Şimdi biz ne yaptık? Düzenli temettü veren hisselere bakmıştık değil mi? Daha sonraki videoda ne yaptık? Bu düzenli temettü veren otuz altı tane şirketin performansına baktık. Ve ne gördük? Ortalama bu otuz altı şirket bir bölü n gibi alırsan, yani her birini eşit dağıtırsan ne oluyordu performansımız? Yıllıkta dolar bazında yüzde on sekiz oluyordu. E, e, çok iyiymiş, harika demek ki temettü şirketleri çok iyi. Neticede çok iyi kazandırdığını gördük. Ama o videonun sonunda bir şey söyledim. Dedim ki biz şu anda yatırımın çok büyük günahlarından bir tanesini yaptık. Çok büyük bir hata yaptık yani. Ne yaptık hata? İşte bu videonun konusu o. Şimdi ben size bu hatayı anlatayım. İkinci Dünya Savaşı sırasında devlet vurulmuş olan uçaklara bakıyor. Diyor ki ya biz bu uçakları daha da zırhlandıralım. Böylece uçaklar düşmesinler. Topluyor matematikçileri. Matematikçileri diyor ki ya bakın işte uçakların buraları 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 vurulmuş. Şimdi siz matematikçi olarak artık istatistik mi ne yapıyorsanız bu uçakların nerelerini güçlendirmemiz gerektiğini bize söyleyin. Matematikçilere parayı veriyor. Şak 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 tamam diyor, bize söyleyin bakalım nereleri ne kadar güçlendirmek lazım. Matematikçiler bakıyorlar böyle uçaklar nerelerden vurulmuş? İşte kanat kısmından çok vurulmuş. Arka kanat kısmından çok vurulmuş. E tamam diyorlar, o zaman çok vurulan yerleri ne yapalım? Güçlendirelim, zırhlandıralım. Abraham Wald diye bir matematikçi bakıyor bunlara. Diyor ki siz budala mısınız? Hayır. Söylediğinizin tam tersini yapmamız lazım. Diğer matematikçiler böyle birbirlerine bakıyor. Nasıl yani? Abi uçaklar buralardan vurulmuş. Sen diyorsun ki tam tersini yap. Nasıl yani? İşte hikayemizin kahramanı yargı dağıtmaya başlıyor. Yahu arkadaş diyor. Siz geri dönen uçaklara şu anda inceliyorsunuz. Yani senin o elindeki istatistiği gösteren şey geri dönen uçakların nereden vurulduğu. Peki ya geriye dönemeyen uçaklar nereden vuruldu sence? Bir düşün bakalım diyor diğer matematikçilere. Diğer matematikçiler böyle bir şok. Bir dakika. Şimdi geri dönenler kanat kısmından falan vuruldu. Ama kanat kısmından vuruluyorsa geri dönebiliyor. O zaman demek ki bu fotoğrafta vurulmayan yerler uçağı düşüren kısımlar. O zaman aa evet ya diyor. Heh, evet işte şimdi yaptığımız hatayı anladınız değil mi? Yani adamlar geri dönmüş uçakların nerelerden vurulduğuna bakıyorlar. Dolayısıyla bir uçağı o kanadının uç kısmından vurmak demek ki uçağı düşüremiyormuş ki geri gelebilmiş. Peki nereden vursa düşürmüş, geri gelememiş ve o istatistiği oluşturamamış? Motor kısmından, kokpit kısmından, uçağın kanadının bağlantı noktası o orta kısımdan. Buralardan vurulunca uçak geri gelemiyormuş demek ki. Demek ki buraları güçlendirmek lazımmış. İşte buna Survivorship Bias deniyor. Yani hayatta kalma yanılgısı. Şimdi bizim nerede hata yaptığımızı anladınız değil mi? O videoda. Aslında o videolarda böyle ufak kırıntılar bırakmıştım. Ama sürprizi de çok bozmak istemedim. Şimdi o videodaki hataya bir bakalım. Biz ne yaptık orada? Zaten hali hazırda temettü ödemiş olan Firmaları inceledik. Yani o temettüyü, kar payını ödeyebilmesi için bir şirketin ne olması lazım? Düzenli ve istikrarlı şekilde kar payı ödeyebilmesi için kar elde etmesi lazım. Ve biz zaten bu karı elde etmiş olan yetmez, üzerine bu karı dağıtmış olanların arasından biz inceledik. Yani oradaki otuz altı tane şirket zaten bizim başarılı diyebileceğimiz otuz altı tane şirket. Ve biz bunların arasından inceleme yapıp dedik ki ya yüzde on sekiz yıllık dolar bazlı kazanç harika. Evet doğru, harika. Ama biz zaten başarılı olanları inceledik. Yani şöyle bir firma hayal edin. iki bin on dörde kadar düzenli temettüyü dağıtmış ama diyelim ki iki bin on beşte firma batmış. E biz iki bin yirmi dört yılında bunu incelerken on yıllık geriye doğru incelemiştik hatırlarsanız. Biz bunu hesaba katmadık. O şirket o listede yoktu. Bak hatanın boyutunu şimdi daha iyi anladınız değil mi? Yani biz zaten iyi olanların arasından baktık. Ya yüzde on sekiz performans iyiymiş abi dedik. Ama iki bin on dörde kadar işlerin iyi gidip iki bin on dörtten sonra bozulduğu şirketleri o listeye alamadık. Çünkü o şirketler battığı için temettü veremediler. Değil mi? Veya belki batmadı ama zarar etmeye başladılar. Dolayısıyla temettü dağıtamadılar. Düzenli ve istikrarlı şekilde temettü dağıtamadılar. Dağıtamadıkları için de biz iki bin yirmi dört listesine bakıp o şirketi hiç almadık zaten. Yani zaten başarılı olmuş olanların arasından seçim yaptığımız için işte bizim yıllıkta yüzde on sekiz dolar bazlı e, çok iyi sonuç çıktı. Doğal. İşte biz orada hayatta kalma yanılgısını yaptık. Tamam mı? Survivorship bias, bir önyargıyla hareket ettik. Gerçekten temettü dağıtan firmalar iyi kazandırdı mı? Evet abi kazandırdı. Ama zaten biz kazandırmış firmalar arasından baktık. Hatamız işte buydu. Bir çalışmada maraton koşucularının neden başarısız olduğunu incelemeye çalışıyorlar ve şunu yapıyorlar. Ve şöyle bir gözleme yol açıyorlar. Maraton koşucuları kramplardan çok muzdarip. Tamam. Ama bunu hangi maraton koşucuları üzerine yapıyorlar? Zaten maraton koşucusu olmuş ve maratonu bitirmiş kişiler üzerinden bakıyorlar. Daha sonra bir bakıyorlar ki o maratonu bitiremeyenler neden bitirememiş? Dehidrasyon. Yeterince sıvı alamamış. O yüzden maratonu bitirememiş. Yani maratonu bitirmiş kişiler arasından bakarsan başka, hatayı yani o maratonu bitirememiş kişiler arasından bakarsan başka. Bakın bu hayatta kalma yanılgısıyla alakalı çok bilinen bir örnek vardır. Yani Abraham Wald'un bulduğu bir şey değildi. Zaten bilinen bir şey. Ben biraz derinlerine girdim bu konunun. Zaten daha öncesinde de biliniyor bu mantık hatası. Ama o zamanki matematikçiler bunu akıl etmiyor. Abraham Wald masaya koyuyor yumruğu. Ama şimdi geri dönelim başka bir hikayeye. Bakın bin dokuz yüz yirmi üç yılında Forbes dergisi, bildiğimiz Forbes dergisi en başarılı, en büyük yüz Amerikan şirketini inceliyor. Liste, liste yapıyorlar. Belli bir süre geçiyor. Sonra bu listeye bir bakıyorlar ki bu Amerikan şirketlerinden sadece on yedi tanesi hayatta. Bakın yüz tane en başarılı, en iyi dediğin Amerikan şirketinden sadece on yedi tanesi hayatta kalabilmiş. Geri kalanları ya batmış Ya satın alınmış vesaire. Yani silinmişler piyasadan. Bakın bu rastgele firmaları seçelim değil. Amerika'nın en büyük, en başarılı şirketleri listesinde yüzde on yedisi hayatta kalmış. Şimdi eğer sen yüz, bu on yedi şirkete geldin mesela belli bir T süre sonra bu şirketlere bakıp ya Amerikan şirketleri müthişmiş dersen o T süre sonra yanlış yapmış olursun. Diğer geri kalan seksen üç tane şirket nerede? Bunu da incelemek lazım. Şimdi bazı arkadaşlar bana şey diyor. İşte abi e, ya biz yatırım yaparken too big to fail, yani batmayacak kadar büyük firmalara yatırım yapsak iyi değil mi diyor. Hayır, iyi değil. Böyle bir yatırım çeşidi yok. Yani too big to fail diye bir konsept yok. Bakın iki bin sekiz mortgage krizi esnasında Lehman Brothers battı. Lehman. Sen şimdi too big to fail mi diyorsun? Tamam. Lehman Brothers batmadan önce piyasa değeri ne kadardı? O günkü dolarla, çünkü doların enflasyonu var ama hesaba katmayalım. Ne kadardı bu firmanın büyüklüğü? altmış milyar dolar. altmış milyar dolar. Bakın iki bin yirmi dört yılında devasa büyük üf diyeceğin Tüpraş kaç milyar dolar? Kabaca on on buçuk milyar dolar. Bakın Tüpraş on on buçuk milyar dolar, Lehman Brothers altmış milyar dolardı. Ve altmış milyar dolarlık firma bam diye battı. Yani too big to fail diye bir konsept yok. Böyle bir yatırım çeşidi yok. Bu düşünce mantığının çok iyi yerleşmesi lazım. Çünkü bunu yapmak hakikaten yatırımın büyük günahlarından bir tanesi. Şimdi gelin mesela bin dokuz yüz yirmi yılına ben sizi geri götüreyim. Bir tane firma olsun. Tamam mı? O günün çok büyük firmalarından. Ne yapsın bir firma? Fayton tamir işinde. Bu firma fayton tamir ediyor. Ama o dönemin en büyük firmalarından bir tanesi. Şey diyebilir misin? Tamam ya bu fayton tamir eden firma batmaz. E gel iki bin yirmi dört yılına. Nerede o fayton üreten firmalar? Nerede o fayton tamir eden firmalar? Yok. Veya bugün Nokia. Bakın doksanlara iki binlere damgasını vurmuş bir şirkettir Nokia. Bugün nerede? Bakın bakalım Nokia piyasa değeri diye bir yazın bakalım bir. Nerede? Demek ki neymiş? Too big to fail diye bir kavram yokmuş. E peki abi o zaman ne yapacağız? Yani temettü alan firmaları almasak mı? Hayır, al. Ama şöyle bir mantık yok. Yani aldım ve bitti. Bundan sonra hiç bakmama gerek yok diye bir şey yok. Doğru yöntem al ve unut değil. Doğru yöntem al. Aldıktan sonra da belli aralıklarla şirketin işleyişini düzenli olarak sorgula. Düzenli olarak bak. Düzenli olarak takip et. Belli aralıklarla. Her gün değil. Her gün yapamazsın. Zaten günden güne çok değişmiyor. Ama zaman aralığını böyle üç yıl, beş yıl, on yıl almaya başladığın zaman bazı şeyler değişiyor. Mesela bu videoyu ben bir kameradan çekiyorum. Canon. Canon'la çekiyorum. iki bin dört yılındaki Canon çok daha iyiydi. Daha sonra iPhone'lar, akıllı telefonlar girdi ve insanlar artık akıllı telefonlarla video fotoğraf çekmeye başladı. Ama bir gecede olmadı bu. Belli bir zaman içerisinde. Bakın buradan bir ders daha çıkıyor. Sen diyelim ki iki bin dört yılında işte iPhone dört iki bin dörtte mi çıkmıştı? Öyle bir şey neyse. iPhone dört çıktı ve sen iPhone'un gayet güzel bir firma olduğunu düşündün. Tamam. Alabilirsin. Eğer şu andaki veriler sana iPhone'un çok güzel bir telefon olduğunu gösteriyorsa iPhone şirketini alabilirsin. Ya da şunu da diyebilirsin. Ya iPhone zaten yüzde elli yaptı dolar bazında. Daha gitmez de diyebilirsin. Bakın açın Apple'ın grafiğini. iki bin sekiz yılında Apple'ın hisse değeri, hisse fiyatı neymiş? iki bin ona geldiğinde şey diyebilirsin. Ya iPhone çok gitti abi. Apple çok gitti. Daha sonra Warren Buffett Apple'a yatırım yapıyor. Bakın bakalım. Ya Warren Buffett da girdi, artık Apple'da iş bitti diyebilirsin. iki bin on üçten sonra Apple ne olmuş? Bu bir şey daha gösteriyor bize. Daha önceki videolardan hatırlarsanız şöyle şeyler konuşmuştuk. Ya kırk kat giden hisseyi nasıl buluruz? yirmi kata gidince satmayarak demiştim. Hani biraz da böyle şakayla karışık. Ama mantık doğru. Ama işte mantığı anlayabilmek önemli. Yani bir şirketin yirmi kat gitmesi daha fazla gidemeyeceği anlamına gelmez. Ya da bir şirketin piyasa değerinin yüzde yetmiş düşmesi daha da düşemeyeceği anlamına gelmez. Yani şöyle bir mantık kurduğunu düşünsene. Bak seni geçmişe gönderiyoruz. Tamam mı? <laughs> Geldik bin dokuz yüz yirmi yılına. Abi ya A B C fayton işi yüzde yetmiş düşmüş. Alım fırsatı dediğini, dediğinde ne tepki verirsin? Evet. İşte bak olay burada. E peki abi hiç mi bir şey bilmiyoruz? Yani direkt dart mı atacağız yani? Hayır. Şu anda mevcut durumdaki elindeki en iyi opsiyonlar ne? Buna bakacağız. Yani yatırımın geçmişe yönelik baktığınızda bakın geçmiş iki boyutludur. Yani geçmişe gittiğinizde sadece ileri ve geri yaparsınız. İleri yaptığınızda olacak, göreceğiniz şey de bellidir. Geriye doğru aldığınızda o çizgiyi göreceğiniz şey de bellidir. Dolayısıyla bu insanlara yanlış bir düşünce tarzı aşılıyor. Ne bu? Geçmişin iki boyutlu olduğunu görüp diyor ki ya tamam burada alıp burada satarız işte. Mesela trade edecek, tamam. Diyor ki e tamam madem böyle inişler çıkışlar var. Aşağıdayken alalım, yukarıdayken satalım gibi bir yanılgı oluşturuyor. E tamam hadi yap bakalım. Backtest yapıp durma. Next test yap bakalım biraz da. Bak bakalım olacak mı? Aa, olmuyor. Olmuyor. Çünkü geçmişe bakıp konuşmak kolay. Ama gelecek iki boyutlu değil. Gelecek multi boyutlu. Hangi senaryonun gerçekleşeceğini bugünden bilemiyorsun veya çok az biliyorsun. Ama işte bu şu demek değil. Tamam dart atalım o zaman değil. Yine biz temettü verme ihtimali yüksek olanlar arasından seçeceğiz. Yine biz temettü kültürü olan şirketler arasında seçeceğiz. Ama şunu unutmayacağız. Ne olsa işler kötü gider. Yani bizim şirketimiz ne iş yapıyor? Fayton üretiyor.
Ne olsa bizim işler kötüye gider. Her zaman bir de karşı taraftan düşüneceğiz. Bakın ben bunu tavsiye ediyorum. Mesela şu an şirketlerinizi alıp şöyle bir düşünmeniz lazım. Ya ne olsa benim işler kötü gider. Şu an benim işleri kötüleyecek acaba neler olabilir? İşler kötüleşecekse ben bunu nereden anlarım? Yani bir şirketi alırken şey diyordum değil mi? Neden aldığınızı iyi biliyor olmanız lazım. Aldıktan sonra da şöyle düşünce sistemleri geliştirmeniz lazım. Neler olsa işler kötüye gider. Neler benim şirketimin aleyhine ve ben şirket kötüye gidiyorken nasıl uyumam? Nereden anlarım işlerin kötüye gittiğini? Nereden takip edebilirim? Bunlara da bakmanız lazım. Yani neticede öyle bir olasılık varsa sen bu olasılığın hangi şartlar altında tetikleneceğini, hangi şartlar altında gerçekleşeceğini, gerçekleşmeden önce acaba bunu piyasadan sinyallerini alabilir miyim? Alabilirsem nereden? Hangi metotla? Bunların üzerine birazcık kafa yormak lazım. Bu olasılıkla alakalı şeylere ileriki videolarda yine değineceğim. Yani yatırım yapmak esasen bir olasılık oyunu oynamak. Neyse şimdilik bu kadar olsun. Demek ki neymiş? Öyle zaten iyi firmalar arasından seçim yapıp survivorship, hayatta kalma yanılgısıyla bakmamak lazımmış. Bir de ben size hani bununla alakalı ufak bir ödev vereyim. iki bin dört yılındaki İ M K B otuz listesine bakın bakalım. O zamanki adı Borsa İstanbul değildi. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ydı. İ M K B otuz listesine bakın bakalım. İ M K B yüz listesine bakın bakalım. Ve bugünle kıyaslayın. Bu da ufak bir ödev olsun. Hayatta kalma yanılgısının nerelere gidebileceğini bir kendinize görmenizi istiyorum. İleride yatırım olasılıkla alakalı başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Yorumlarda görüşürüz.